Merhaba oğlaklar. Mart ayına olan tarot falınıza hoş geldiniz. Daha önce sizin için aşk falı yapmıştım. Şimdi diğer konulara bakalım. Maalesef hepinizi kapsayamam. Size uygun olmazsa yükseleninize bakabilirsiniz. Veya natal haritanızdan başka burçlarınıza bakabilirsiniz. Karıştıralım. Ve iş konusuyla başlayalım. İş oğlak için çok önemli bir alan. Ve burada her şey olması gereken gibi. Yani duygusal rahatlık var sizin için, bir endişe yok. Biraz gecikme, durgunluk yaşanabilir. Pandemi sürecinde bu mümkün. Belki de başka sorunlar olabilir. Ama önemli değil. Önemlisi her şey olması gereken gibi. Ama ileride kariyer konusunda hatta bir seçeneğiniz bile olacak. Sadece Mart ayı için biraz durgunluk bu konuda. Paraya bakalım. Para konusu da güzel arkadaşlar. Burada da sorun yok. Bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Hatta birikim bile yapabilirsiniz. Bu demek ki yeteri kadar paranız var ve birikim yapıyorsunuz. Ama yatırım, borç, kredi, başka insanların parası konusunda sorun çıkabilir. Mart ayında neredeyse tüm burçlarda bu sorun görünüyor. Ve size diyor ki yatırım konusunda, özellikle yatırım konusunda manzarayı tam görmediğiniz için yanlış karar alabilirsiniz ve ileride bu sizin için yük haline gelebilir. Yani paranız var, birikim yapabilirsiniz ama yatırım konusunda daha dikkatli olmalısınız diyor tarot. Ortamınıza bakalım. Ortamı arkadaşlar yakın, uzak arkadaşlar, uzak akrabalar, online arkadaşlar, tanıdıklar, komşular, herkes buraya dahil. Ve burada çok iyi bir iyi niyetli arkadaşınızı görüyorum. Duygusal biri. Çok iyi anlaşıyorsunuz. Sanki ruh ikiziniz gibi. Ve bu çok önemli. Bazen arkadaşlık aşktan bile önemli olabiliyor. Ve burada aynen bu durum, yani duygusal olarak sizi tamamlayan biri. Sevindim adınıza.
Uzak tanıdıklarınız, uzak arkadaşlarınız, online arkadaşlarınız, uzak akrabalarınız. Burada da saygı görüyorsunuz, ilgi görüyorsunuz, seviliyorsunuz, çok iyi anlaşıyorsunuz. Ortam konusu mükemmel. Yani ortamınızda hiçbir sorun yaşanmayacak. Ailenize bakalım. Ailede de durumlar iyi. Çok güzel anlaşıyorsunuz herkesle. Duygusal rahatlık var. Yardımlaşıyorsunuz. Çok çalıştığınızı görüyorum veya siz değilsinizse de ev halkından birileri çok çalışıyor ve ileriye yönük çalışıyor. Duygusal denge, huzur, bir aile için zaten söylenebilecek en güzel sözler, en güzel kartlar. Ama yani bu kadar güzel ay geçmesine bakmayarak neredeyse tüm burçlar içinde en güzel ay sizin için görünüyor. Siz kendiniz kendinizle anlaşamıyorsunuz. Belki imaj değişebilirsiniz, sonra yeni imajınızı beğenmeyebilirsiniz. Para konusu güzel, ortamınız mükemmel, iş konusu iyi, aileniz çok güzel. Yani burada kendinizi beğenmemek için, kendinizle savaşmak için hiçbir neden yok. Belki imaj değişikliği yapmak isterseniz risk almayın, onu diyebilirim. Yine de kendiniz daha iyi bilirsiniz. Bence güzel bir ay olacak. Bu kadar. Teşekkür ederim.